Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir cilt aydınlatıcı, beyazlaştırıcı ve peeling etkisi olan harika bir maske tarifi paylaşıyorum. Maske uygulamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanallar kısmında Evimin Lezzetleri Yemek kanalıma da bakar, orada da bana abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız, destek olursanız çok mutlu olurum. Cilt renginizi açmak istiyorsanız 1 ton, 2 ton sürekli kullandığınız zaman 2 tona kadar varacak kadar, 2 tona kadar siz cildinizi açabiliyorsunuz. İsterseniz dirseklerinizde kullanın, isterseniz el ve yüzünüzde kullanın, isterseniz boynunuzda kullanın. Her tarafa kullanabileceğiniz harika bir maske. Öncelikle yoğurt, evde mayaladığınız yoğurttan yararlanacağız. Şöyle yoğurdumuzun susuz tarafından bir tatlı kaşığı kadar alıyorsunuz. Yoğurtun ağartıcı özelliği vardır. Ayrıca da cildi arındırıcı ve beyazlaştırıcı özelliği de var. Cildi ayrıca da çok güzel besleyip içerisindeki kıymetli yağlar sayesinde de cildi çok güzel nemlendirip kırışıklıkları da açma özelliği var. Şöyle kaşık ucuyla yarım çeyrek kaşık kadar tuz ekliyorum. Tuzum kaya tuzu. Tuzumu öğüttüm. Hazır öğütülmüş de bulabilirsiniz aktarlarda. Fakat benim elimdeki kaya tuzu biraz iriydi. Ben onu öğüttüm. Şöyle tuzu karıştırıyorum. Tuzun da ağartıcı ve dezenfektan özelliği vardır. Şöyle çeyrek kaşık kadar tuz kadar da karbonat ekliyorum. Karbonatı da yoğurda iyice karıştırıyorum. Yoğurt ve karbonatın birleşimiyle harika bir ağartıcı krem olacak kadar kıymetli bir maske elde edebiliyorsunuz. Tuzla da ayrıca da birleştirdiğim için tuz ise oluşmuş olan akne ve sivilceleri de yok etmek için koydum. Daha sonra şöyle 5-6 damla kadar da limon yağı suyumdan ekliyorum. Maskemi şöyle karıştırıyorum. Karıştırma işlemime fırçamla devam ediyorum. Nasıl kullanıyorsunuz? Cildinizi önce bir yıkayın. Uygulayacağınız bölge kol olur, boyun olur, yüz olur. Göz kısmına, göz altlarına ve çevresine değdirmeden yüzünüzü temiz yıkayın. Kağıt peçeteyle kurutun. Şöyle hemen sürün. Kalın bir tabaka halinde sürün. 15 dakika kadar bekletin. Daha sonra şöyle ova ova Peeling yaparak yıkayın. Cildinizin bir ton açıldığını göreceksiniz. Maskeyi kullanmadan önce mutlaka bileğinizin iç kısmına veya boynunuzun altına şöyle biraz sürün. Alerji testi yapın. Özellikle hassas ciltler alerji testi yapmadan uygulamasın. Batma, kızarma ve yanma hissi olmadığı sürece maskeyi güvenle kullanabilirsiniz. Özellikle bu maske güneş yanıklarını da, ani güneş kararmalarına da çok iyi geliyor. Cildinizin kararmasını istemiyorsanız mutlaka dışarı çıkmadan önce güneş koruyucu kullanın. Güneş koruyucularınızı cildinize uygun kullanın. En az 50 faktörlü kullanın artık çünkü güneş çok fazla yakıcı. Ve eğer ki mecbur değilseniz saat 10 ve saat 4 arası dışarı çıkmamaya özen gösterin. Dediğim gibi çıkma mecburiyetiniz varsa mutlaka güneş koruyucu kullanın. Bu şekilde cildinizi koruyabilirsiniz. Sadece beyaz kalmak için değil, ciltteki güneş yanıklarını, güneş lekelerini de önlemek için bu önemli. Hem kollarınıza hem bacaklarınıza hem de yüz ve boynunuza mutlaka güneş koruyucu kullanın. Bu maskeyi tüm yaş grupları uygulayabilir. Haftada en az 2 kere uygulamanız yeterli. Cildiniz çok koyu değilse haftada bir defa yapmanız yeterli. Cildinizin bir ton, her yaptığınızda bir ton açıldığını göreceksiniz. Eski cildi renginize kavuşana kadar yapabilirsiniz. İçerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Güvenle kullanabilirsiniz. Dediğim gibi uygulamadan önce alerji testi yapmanız yeterli. Kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.